Çocuklar. Lan bu kat, kutuyu nasıl açtınız siz? Bu kutuyu nasıl açtınız da böyle her tarafı köpük yaptınız be? He? Bunun suçlusu sensin değil mi lan?
Her yer.
Her tarafında şey köpük var. Sen mi yaptın bunu? Koca kafa sen mi yaptın? Adam hiç umursamıyor lan. Şunlara bak ya, koltuk olmuş, şu kutuları dağıtmışlar. Şuralara köpük olmuş. Yani bunun içine nasıl girdiniz? Anlam veremiyorum. Nasıl girdiniz bunun içine? He?
Girmeye geç, nasıl çıktı?
Nasıl parçalanmışlar lan? Bunlar var ya bunlar. Lina. Kızım fırsat vermesene şu köylüye.
<laughs>
Şşt lan. Oğlum köyden geldin şehre. Ortalığı karıştırıyorsun bak. Benim asabımı bozma. Duydu la Çito. Bak. Nasıl girdin? Böyle mi girdin? Öyle girdin mi? Hadi gir içine. Gir de göster bakalım. Hadi nasıl dağıttın ortalığı. Gir. Şu surata bak surata. Masumiyet karinesi gibi ama. Ha, aynı fare kapanı gibi sen oraya bastın. Cımbırlop içine düştün. Bak oğlum şuraya gel hadi. Hadi gel de düş. Şuraya gel de düş. Hadi. Çito. Hadi oğlum. Oğlum sen kendini hafif sanıyorsun da. Şimdi içine düşeceksin bak. Bak bak. Annesi bak nasıl düşüyor. Bak şimdi. Bakın gençler. Bak şimdi. Ben şöyle tutayım. Ha. Kekleyeyim onu. Ha. Gel oğlum mama. <laughs> Gel oğlum mama. Hadi. <laughs> Düştün mü lan? He? Tamam bu kadar oyun yeter. Bir daha da dağıtmayın şurayı. Duydunuz mu?